Simetrik ve asimetrik şifreleme nasıl, onu anlatmaya çalışacağım. Şifrelemenin tarihçesi Sezar dönemine kadar dayanıyor. Sezar ordularına bir mesaj gönderirken şifreleme kullanıyormuş. Aslında oldukça basit bir şey kullanıyormuş. Alfabedeki harfleri daha ileriki harflere kaydırıyormuş. Mesela 3 harf sonraki harfini alıyormuş. Böyle bir algoritmanın çok basit olduğunu ve çözülmesi kolay bir şey olduğunu tahmin edebilirsiniz. Alfabede 29 harf var. 29 kere deneyerek aslında çözülebilir anahtarın ne olduğu. Ama her bir harf için ayrı bir anahtar kullanırsanız bu oldukça zorlaşmaya başlar. Böylece anahtarın boyunun büyük olması şifrelemeyi güçlendirdiğini söyleyebiliriz. İki tip şifreleme algoritması var. Simetrik ve asimetrik en çok kullanılan. Simetrikte tek bir anahtardan bahsediyoruz. Aynı anahtarla mesajımızı şifreliyoruz ve bu anahtarla da çözüyoruz. Bu şöyle bir sorunu ortaya çıkarıyor. Bu anahtarın güvenli bir şekilde karşı tarafa iletilmesi lazım. Aksi halde anahtarı ele geçiren herkes mesajı çözebilir. Metnimizi şifreledikten sonra oluşan metne de ciphertext deniyor. Bu anlaşılamaz ve geri mesaja dönülemez şekilde karışık olması lazım. Diffie-Hellman Key Exchange denen bir protokol var. Bu da matematiksel olarak bu anahtarı aslında güvenli bir şekilde birbirini tanımayan uçtaki kişilere aktarmayı sağlıyor. Bununla ilgili de bir video hazırlayacağım. Diğer şifreleme algoritması da asimetrik şifreleme. Burada iki tane anahtardan bahsediyoruz. Bu anahtarlar birbirine matematiksel olarak ilişkili anahtarlar. Her kişinin bir public key dediğimiz herkese verebildiği anahtarı, bir de secret key dediğimiz ya da private key dediğimiz özel anahtarı var. Bunu da gizli tutuyor. Şimdi siz birine mesaj gönderirken onun genel anahtarını, yani açık anahtarını, public key'ini alıp mesajı bununla şifreleyip karşı tarafa gönderiyorsunuz. Böyle olunca bu mesajı sadece o secret key'e, yani private key'e, özel anahtara sahip olan kişi açabiliyor. Ve bu anahtarı saklı tuttuğunuz sürece de bu şifre güvenli bir şekilde iletilmiş oluyor.